Rakibim İbrahim'i 11'e 0 yendim. Bu benim için çok kolay oldu. Çünkü bir önceki oyunda kendisini izledim. BB'lerini çok düşünmeden hızlı bir şekilde bitirdiğini gördüm seri atarak.
Ben sadece bu hafta değil, diğer haftalarda da lider olacağım. Ve liderlerin lideri de olacağım.
Evet arkadaşlar, hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kerem'i de gözlerinden öpüyorum. Bravo! Olay bu.
Evet, takım geçmiş olsun. İzledim. Hayal kırıklığı var. Ben size hayatımda böyle bir atış göstermedim. Camın üzerine herkes böyle bir şey atıyor. Dünyada böyle bir atış yok. Televizyonda, dizilerde böyle bir atış yok ya. Abi belden vardır. Bu ne?
Bir önceki stratejimizi yapıyoruz. Puanı oynuyoruz. Onlar ne konuşursa konuşsunlar. Yok tenekeye attın, yok balona attın, yok şuna attın. Arkadaşlar bu bir strateji oyunu.
Sen küçüksün zaten. Ondan yaklaşık bir 10 santim daha küçüksün. Hızlı bir şekilde gidiyorsun. Giderken bir iki baskı, iki şarjör olacak yanılmıyorsam. Gerekse baskı yap.
Varını yoğunu oraya koy ve bu oyunu al. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi.
Evet, şimdiki oyunda liderler liderini belirlemek için strateji oyunu oynanıyor. Kübra ve Kerem hiç durmadan birbirlerine sıkarak içeri girdiler. İkisi de çok hırslı ve agresif görünüyor.
Görmeden sıkma bebeğim, hadi. Bak. Bak önce.
Kerem puan toplamaya, Kübra ise Kerem'e odaklandı.
Hadi şanslısın, gel. Senin için
Kübra bir açık arıyor ve Kerem'i vurmaya çalışıyor. Kübra çok hızlı bir şekilde yer değiştirdi ve o da puanlara yöneldi. Ama Kerem siperin küçücük bir yerinden BB'yi geçirdi ve Kübra'yı ayağından işaretleyerek liderler lideri oldu. Her şey çok hızlı oldu. Harika bir oyundu ve Kerem süper bir taktikle liderler lideri oldu. Kübra şu an hayal kırıklığı içinde. Ne olduğunu anlamış bile değil.
Bravo sana. Bravo. Kübra için.